Son yıllarda otomobil piyasasında oldukça büyük bir pazar alanına sahip elektrikli otomobillerin ilk örneğinin neredeyse iki yüz yıl önce üretildiğini biliyor muydunuz? Elektrikli araçların ilk örneği bin sekiz yüz otuz beş yılında Thomas Davenport tarafından Amerika'da icat edildi. Bu araç iki elektromıknatıs, bir pivot ve bir batarya kullanılarak tasarlanan küçük bir lokomotifti. İskoçya'da yaşayan Robert Anderson da elektrik enerjisiyle çalışan bir araç icat etmeyi başardı. Ancak şarj edilme özelliği olmadığı için günlük yaşama uyum sağlayamadı ve nispeten başarısız oldu. bin dokuz yüz sekiz yılına gelindiğinde ise Ford Motor Company benzinli araç seri üretimine başladı. Model T'nin tanıtılması ile birlikte uzun sürüş mesafesi imkanı, beygir gücü, düşük fiyat ve benzine ulaşımın kolay olması elektrikli araçların geride kalmasına sebep oldu. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Teknoloji dozu.